İlk aşı olanlardan biriyim ben de. HPV aşısı vuruldum. Ekrem İmamoğlu'nun paylaşımından gördüm. Dün başvurdum. Akşam arandım, sabah da geldim aşımı oldum.
Sosyal incelemesini yaptığımız kişilere ücretsiz HPV aşısını uygulamaya başladığımız merkezlerimizle İstanbulluların yanında olmaya, kamu sağlığını önceliklendirmeye devam edeceğiz.
Ülkemizde ilk başlayan bir uygulamadır.
Kadın hastalıklarında çok büyük önem taşıdığını biliyordum. O yüzden olmak istiyordum aslında.
Bütün çalışmaları takip ediyorum ve bunu hani kaçıramam dedim. <laughs> Çünkü çok normalde yüksek fiyatlarda olduğu için ücretsiz uygulama olması çok önemli.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi önemli bir halk sağlığı problemi olan HPV virüsü için ücretsiz aşı uygulaması başlattı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başvuran 9-26 yaş arası İstanbullular tıp merkezlerinde ilk doz aşılarını yaptırdı.
Aşılamayla önlenebilen bir kanser türünden bahsediyoruz. HPV yaklaşık 40 tane virüsten oluşan bir HPV virüs grubudur, ailesidir. Bunların içinden bazıları da kanserojendir, kanser yapma yeteneği vardır. Bugün itibariyle aşılama başladı.
Bilgin var mı?
Vardı tabii ki. Yaptırmak da istiyordum ama fiyatından dolayı zaten çoğu kişi o yüzden yaptıramıyor. O yüzden <laughs> kaçırmadım yani bunu.
Uygulama duyurulduğu günden itibaren 2 gün içerisinde 70 binin üzerinde başvuru aldı. Başvurusu onaylananlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 3 tıp merkezine geldi.
Öncelikle İstanbul'da ikamet ediyor olması lazım. 9-26 yaş aralığında olması lazım. Erkek kadın fark etmeksizin. Sosyal inceleme kriterlerinin dahilinde olması gerekiyor müracaatçılarımız. 9-14 yaş aralığına 2 doz, 15-26 yaş aralığında da 3 doz şeklinde uygulanacak.
Bir anne olarak yani için rahat oluyor. Biliyorsunuz nelere yol açtığını. Çok güzel bir şey önceden önlemini almak.
Aslında gündem olan bir aşı ama dediğimiz gibi ülke ekonomisinde maddi olarak biraz fazla olduğu için bence çoğu kişinin önceliğine koymadığı bir aşı. Çoğu genç olmak istediği aşıyı bedava şekilde erişeceği için çok mutlu.
16 milyon için çalışıyoruz.